Evet, herkese merhabalar. 24 Ocak 2025 günlerden Cuma. Öncelikle hepinize bol yeşil bir gün, hayırlı cumalar, ne diyelim, güzel endeksler diyelim. Üstümüzden bir neyi dağıttık? Japonya'dan beklenen faiz krizini atlattık. Fiyatlanmıştı diyorduk ama beklentimiz hani güya sabit tutmalarıydı. Ancak arttırdılar. Fiyatlandığı için herhalde biz de hiçbir tepki görmedik. <clears throat> Öncelikle şöyle bir selamları alalım. Arkasından yorumlarımızı yaparız. Mehmet Türk hoş geldin. Ali Osman Berk merhabalar, hoş geldiniz. The End selam arkadaşlar. Şu son veriler hala yansımadı altlara. İyi yayınlar. Yani yansıması bırak, geri gelmedik en azından Japonya'dan. Besim Hanım hoş geldiniz. Son veri ne? Yarım puan artış geldi. Meyuzu'yu selam. Arslan Bey, Alper hoş geldiniz. Ülkemizin başı sağ olsun öncelikle, özledik sizi. Başka bir kaza mı oldu? Benim kaçırdığım bir şeyim var Arslan Bey. Bolu Kartalkaya'dan bahsediyorsunuz değil mi? Çok şıksın abi. Umarım biz de sizin gibi oluruz o yaşta. İnşallah diyorum. Ne güzel şeyler. Hepiniz ne diyeyim, unutmayalım. Yani bakın, gençken bedenimize nasıl bakarsak ilerleyen yaşlarda o da bize öyle iyi bakıyor. O yüzden bedenimizin kıymetini bilmek lazım. En büyük yatırım bedenimizdir. Unutmayın. Ufaktan bir abi sözü deyin. Hani nasıl yaşıyorsanız ilerleyen zamanda da beden size öyle yapıyor. Evet. Umut hoş geldin. İyi yayınlar. Herkese selam. Tanrı verdi. Merhaba Süleyman Arık. Utku hoş geldin. Emrah, Arslan Bey. Tamam. İyi yayınlar Selim Kanat. Datça kolay gelsin. Birkaç gündür yoktum. Güzel sesinizi özlemişim. Valla ben de fırsat buldukça giriyorum. Yine bir öğlen yemek arası millet yemekteyken ben yayına kaçtım. Güneşli günler yakın diyebilir miyiz? İnşallah daha zamanı var. Sabırlı olmakta fayda var. Dün gece yayında bolca konuştuk. Dediğiniz gibi güzel günler göreceğiz çocuklar. Aynen öyle. Kesinlikle. Benim karizma da kötü değil. <laughs> Yarış yok. Hepimizin iyi olsun. Yarın düşüş olur mu? Ve gelecek hafta düşüş haftası mı? Yarın cumartesi. Neden bir düşüş bekliyorsunuz? Gözlerime inanamıyorum. Ethereum yükseliyor. Ethereum o bizim trendi kırdı arkadaşlar. Dile getireceğiz. Şöyle yavaş yavaş başlayalım mı?
Öncelikle kasarsa bir bookmap'i kapatacağım. Geceden beri açık. Yayında bazen kasıntı yapıyor burada. Eksi 905'te olmamıza rağmen Bitcoin artıda. Bir onu ilk önce aklımızda tutalım lütfen. Balinalarımız ne durumda derseniz 76 maksimum seviyedeyiz 4 satır toplamında. Ancak 3 satır toplamında da gerideyiz arkadaşlar. Yani bunu unutmayın, 91'e kadar geri çekilmiş bir piyasa var. 76'ya 91. Arkasından hızlıca dün çok volatil bir gündü ama alanlar satanlar böyle birbirine böyle sürekli işlediler. Ekstrem bir kötü durumumuz yok. 1820 Bitcoin ETF'imizi artıda kapattık. Kapatıyorum. Ethereum'a gelirsek de Ethereum günü dün eksi 4600'de kapattı. Grayscale hani 1000 aldı 7000 sattı dersek eksi 6000 buradan var. BlackRock hiç karışmadı. Fidelity 2250 tane aldı. Bu sebepten kaynaklı olarak 4600 eksi de kapattık. Çok büyük bir rakam mı? Değil. Geçmiş günlerdeki alımları düşünürsek fazla da bir şey değil. Ve son olarak da burada söyleyeceğimiz cümlemiz Japonya faiz arttırımı 0,50 puanla gerçekleşti. Bu gerçekleşmeye rağmen herhangi bir endeksimizde kötü bir gelişim görmedik. Peki şu ana kadar globalde bu nasıl karşılandı dersek, şunu şöyle bir yana almam lazım. Sol tarafı görmüyorum. Kore günü 0,85 artıda, Japonya günü nötr kapattı diyebileceğimiz bir rakam. Asya piyasaları da gördüğünüz gibi 1 puan civarı diyelim, hadi 0,91'ler var, 70'ler var. Hadi 1 civarında yeşil kapattı. An itibariyle Avrupa endeksleri nasıl gidiyor dersek de Hollanda 0,18 eksi, Euro bölgesi 0,70, Fransa artı 1, Almanya 0,36, İngiltere'de eksi 0,30'da, canım ülkemde 0,24 0,27 civarında eksi hareketlerle an itibariyle devam ediyor. VIX'te bir sorun var mı? Yok. Futures'larımız şu an için nötr diyebileceğimiz seviyelerdeler. Bunları da geçtikten sonra müsaadenizle şöyle chat'i çok kaçırmak istemiyorum. Dün inanılmaz haberler geldi. Temelleri atıyorlar. Güzel günler geliyor. Evet, aynen öyle Bitcoin. Ekranın yakışıklısı çizikçi, seni seviyoruz. Bol yeşil günler. <laughs> Eyvallah cansın adaş. Rüstem hoş geldin. Haftalık ve günlükte bunu söylüyor gibi. Hocam çok doğru vurguladınız. İnsanlar en büyük yatırımı bedeni gerçekten. Bunu geçten farkında olmuyor. Gençken farkında olmuyor insanlar. Doğru söylüyorsunuz. Hani şey derler, eskinin böyle değişik cümleleri var.
Gençken para kazanmak için çok uğraşıyoruz. Bedenimize bakmıyoruz, hor kullanıyoruz. İlerleyen yaşlarda da kazandığınız parayla gençliğinizde iyi bakmadığınız bedeni tamir için kullanıyorsunuz. Hani tedaviler falan gibisinden cümleler var biliyorsunuz. Hani bunlar gerçeklikler, yani insanlar yaşamış da bunları söylemişler. O yüzden bedenimize her daim iyi bakmak zorundayız. Bedenimize soktuğumuz şeylerin bilincinde olmamız lazım. Evet, geldim Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz uzun zamandır takip ettiğimiz paralel fibimiz, en çok en sağlam çalışan yapı. Arasında düşüşlerde minör yükselenler, minör düşenler yaptık. Düzeltme fiblerimizi yaptık. İşte 0.38 düzeltmemizi şu noktada bitirdik. Ve tekrardan 2.618'in üstündeyiz. İlk dönüşümüzde 3.618'e iğne atıp ATH gerçekleştirdik. Ve bizim 15 dakikalıkta adı olan hani bir ufaktan bir trend çizgisinin adı olur mu? Bizde olmuştu biliyorsunuz. 6 kere destek, 3 kere köstek çizgimizin tekrardan bugün üstüne çıktık. Ve şuradaki yapının tepesinden, mum kapanışlarından bir çizgimiz daha vardı biliyorsunuz. Dün yine buradan red yemiştik. An itibariyle artık onu da kırarsak şuradaki minör yükselen fibimizi inşallah kullanmaya başlayacağımız diyeceğimiz bir noktadayız. Bitcoin gerçekten güzel yerde. 2.618 seviyesini korumamız bizim için kıymetli. Hani zamanda desteğini yitirmişti. Tekrar güç topladık, yeniden geldik. Burayı destek olarak kullanıp artık 3.618 üstlerinde kalıcılıklar yapmayı bekleyeceğimiz bir süreç olmasını diliyorum. Ciddi anlamda çok güzel dün gelişmeler kaydedildi. İşte SEC'te kriptolarla ilgili bir alt komisyonun kurulması, işte 6 ay içerisinde bu komisyonun pardon yarım saat falan. İşte 6 ay içerisinde yapılacak olan kurallarla düzenlemelerin gerçekleşmesi, arkasında rezerv para olarak kullanılması ve rezerv paralar için ele geçirilen tüm kriptoların bulundurulması gibisinden bir sürü alt konu ve başlıklar var. Tabii bu ilerleyen süreçlerde nasıl gelişeceği çok kıymetli. O yüzden Bitcoin'in bu seviyelerde kalması, bunun üstünde bulunması çok kıymetli. Geldik Ethereum'a. Ethereum'da geçmiş olduğumuz süreçte bir kere, iki defa, üç defa, dört defa fake atıp da kıramadığımız trendi arkadaşlar kırdık. Bu trendin üstünde kalıcılık bizim için çok kıymetli. Öncelikli olarak dün yayında geceleyin de söylediğim şuradaki daralan minik üçgenimizi kullanacağız. Bu üçgende hedef yaklaşık olarak 3750'ler civarı. Bu üçgenin kırılım hedefi yukarıya doğru devam edecek olursa. Bu birinci ayağımız. İkinci ayağımızsa büyük daralan üçgenimizdi ki bunda obo falan vardı ve alta doğru kırdıktan sonra obonun hedefi gelmişti. Burası da büyük hedefimiz arkadaşlar. Yaklaşık olarak 4300'lü rakamlara taşıyacak daralan bir üçgen yüksekliğimiz var. Beklentimiz burada kalmak. Bu geçtiğimiz süreçte bizi uzun bir süre boyunca destekleyen 0.38 Fibi vardı biliyorsunuz. Bu 0.38 Fibi'nin üstünde kalıcılığımızı yaptık. Burası bize çok sağlam çalıştı. Artık gözümüz 0.5'in üstüne gelmek. O da 3486 civarı. Burayı kırdıktan sonra haftalık direnç desteğimiz de burada. Üstüne doğru gelişimleri takip edeceğiz. Geldim diğer konuya. Hızlıca bir sizin şirket coinlerinize bakacağım derken yoğunluğumuz vesairelerimiz çok. Değerlendirmeyi yaptım. Hızlı bir yayın kaçışı yapıyorum. Baskına uğradık. Erken bitti herhalde. Ekip toplanmaya başladı. Müsaadenizi istiyorum.